Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin gözleri önünde Royal Pass açıyoruz. Evet, hızlıca şunları alalım. Güzel. Siber kabile maskesi, siber kabile giysisi ve şimdi Royal Pass'imizi açıyoruz. Evet, 600 UC. Çok güzel. Bastık. Tamam dedik. Ve Royal Pass'imizi açtık arkadaşlar. Al diyelim. Zırh eldiveni Thompson ve bir tane set aldık. Evet. Tamam. Tamam. Evet, şimdi rütbe al diyoruz. Yok pardon. Puan kartı kullanıyoruz ve 3 yapıyoruz. UC seçiyorum arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Aynen öyle. Şu anda efsaneyiz. Royal Pass'imizi açtık arkadaşlar. İleriki zamanlarda fulllemek istiyorum. İnşallah ileriki zamanlarda fullleyeceğim. Evet, bu seti kullanacağım. Maske olarak bunu kullanmayacağım. Ama iyi. Bu sezon iyi. Evet arkadaşlar, ben şimdi size evet, pil gücümüz çok düşük. Size bu sezonki Royal Pass'i tanıtacağım. Hemen girelim Royal Pass'imize. Evet arkadaşlar. Birinci ödülümüz böyle. Thompson. Sonra beyaz yıldız kaskı veriyor. Bir tane samuray gücü sis bombası veriyor. İşte bu çok güzel. Royal Pass avatarı 15. sezon. 20'de çok efsane bir çantamız var. Evet. Dansımız var 25'te. 20'de de bir tane dans var ama çok kullanacağımı sanmıyorum. Çoğu insan gibi. Çoğu kişi zaten o dansı kullanmıyor. Evet, şimdi buradaki sete bakalım. Gölge suikastçı giysisi. Çok güzel. Paraşütümüze bakalım. Samuray gücü. Arkadaşlar bu da çok güzel. Bunlar da iyi de. Yani bilmiyorum. Gölge suikastçı maskesi. İyi. Samuray gücü tava. Maskesi çok güzel değilmiş arkadaşlar bu arada. Ama set çok güzel. Efsane bir uçak. Yani çok da efsane değil ama şu üstünü falan beğendim. Bu VSS de güzel. Ve 60 leveldeki sevdiğim set. Gümüş yıldız seti. Evet arkadaşlar. 70 levelde bir dansımız var. Bunu kullanırım. Bu güzel.
75 levelde avatar var. Samuray gücü. Samuray sezonu bu sezon zaten. Samuray gücü başlığı. Güzel bir başlık. Yani iyi. Yani ne diyeyim. AKM'ye geçelim ve AKM'si çok güzel. Arkadaşlar bu AKM kaçmaz. Benden diyeyim yani. Benden demesi. Ve samuray gücü seti. Ya şimdi şu var. Bu set çantayla çok uymuyor gibi sizce? AK ile birazcık uyuyor. Çantayla pek uymuyor gibi. Evet, şimdi şuradan takaslarımıza bakalım. Uf, bu set de çok iyi ama fakat bu seti çoğu kişi kullanmaz. Yani olsa kullanmam. Ben de olsa. Samuray gücü daha iyi gibi. Arkadaşlar burada 8. sezon kostümleri falan var. 8. sezon iyiydi. Ama şu anki sezonda daha fazla destansı var. Evet. Ender PUBG sandığı. Bunlar Ender mi? Havalı DJ giysisi. Oo, arkadaşlar ben bu giysiyi çok isterim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.